Arkadaşlar, Taha Duymaz'ın olduğu apartmanın arka cephesindeyiz. Bu apartman göründüğü üzere o tarafa doğru yönelmiş durumda. Bizim ön tarafta, yani Taha'nın olduğu bölüm bu binanın altında. Bu binanı alabilmemiz için şu kısımdan başa doğru ilerlememiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için de bizim aşağı yukarı 7-8 gibi bir sürece ihtiyacımız var. Burada Mehmet Başkanımızla birlikte
Bu arkadaşımızı oradan çıkarabilmemiz için bizim önceki binaları tıraşlayarak gitmemiz gerekiyor ki oradaki çalışmaları yaptırabilelim. Çünkü çok büyük tehlike var. En büyük tehlike burası. Biz canla başla burada mücadele ediyoruz. İnşallah arkadaşımızı en kısa zamanda toprak altından çıkaracağız. Yığın altından.
Şu anda içeride iki tane canlı bekliyorlarmış burada.
Evet.
İnşallah bir an önce çıkar o da. Arkadaşlar şu anda ben Taha'nın enkazlarının bulunduğu yerdeyim ve yetkililerle konuşacağız.
Az önce bahsettiğimiz binanın ön tarafındayız. Burası saray apartmanı. Burası başka bir apartman. Saray apartmanı bu apartmanın altına girmiş bir vaziyette. Bu binanın yıkılması için buradan çalışma yapmamız imkansız bir vaziyette geldi. Burayı aldığımız takdirde bu bina komple bizim üstümüze gelme riski var. O yüzden şu anda burayla alakalı hiçbir çalışma yapamıyoruz. Biz 6-7 gündür burada gece gündüz çalışıyoruz. Burada 3 adet eskavatör, arkada 3 adet eskavatör, 2 tane vinç. Burada 7/24 çalışılıyor. Çalışılmama gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Maalesef ki bu taraftan almak zorunda olduğumuz için buraya biraz daha fazla süre gerekiyor bizim için. Burayı almamız için biraz daha süre gerekiyor.
Arkadaşlar lütfen yani bir haftadır çok zor durumdayız. Yani saçma sapan haberler yapmayın artık. Burada acımızı yaşayamıyoruz lütfen. Ya perişan haldeyiz burada.
Acımızı bile şu anda biz yaşayamıyoruz. Kesinlikle hiçbir şekilde yaşayamıyoruz.
Ya tüm Antakya, tüm Hatay biz olalım yani perişan durumdayız. Yani belki de duanıza ihtiyacımız var ama siz burada saçma sapan haberlerle ya bizi daha daha zor duruma bırakıyorsunuz lütfen. Savcı Bey'e de durumu izah ettik. Yani onunla da görüştük burada. Lütfen yani lütfen.
Yani arkadaşlar durum bu. Şu anda bu saray apartmanı, bu bina, diğer binaların hepsi şu yolun sonuna kadar buna doğru yatmış. Ve bina yamuk duruyor. Ve bu binanın yıkılma ihtimali var. Bu bina yıkıldığı an hepsi yıkılacak. Ve içindeki enkazlar da içinde kalacak. O yüzden şu anda tıraşlaya tıraşlaya yapmaya çalışıyor arkadan. O yüzden uzun sürüyor bu kadar. Maalesef ki bu apartman çok kötü bir konumda ve çok kötü bir şekilde yıkılmış. Maalesef arkadaşlar.
Merhaba, benim bu video hakkında 10 dakikalık bir videom <laughs> vardı ama niye bilmiyorum. 2,5 dakikalık o referans videosunun yarısını seyretmişim. Ben herhalde sonrasında video tekrarı sarıyor falan zannettim galiba. O kısmı izlememişim. O yüzden biraz eleştirmiştim bu ihmalkarlık konusu hakkında ve benzeri. Benim gördüğüm kısımda şey gibi gelmişti hani işte bu çalışmayı yapan insanlar biraz tabii kendi canını düşündüğü için çok Yani madenci muhabbeti var, oradan gireyim, hani yanlış bir cümle kurmayayım. Bazı enkazlar vardı. Bu AFAD'ın ve benzeri bırakıp gitti, biz buna giremeyiz dediği vesaire. Ve madenciler gönüllü olarak <laughs> hani şu kadarcık alandan giriyorlardı. Kendi elleriyle teçhizat hazırlayıp ve benzeri. Hani onlar gibi olamıyorlar demek ki falan filan gibi geliyordu ama referans alarak tabii ki o videoyu, yani kendi kafama göre değil. Ama ikinci partta, yani videonun benim izleyemediğim devamında muazzam anlatılmış. Yani niye uzun sürüyor? Çünkü yan yana bir sürü binalar var vesaire. İşte bunu yapmadan şunu yapamıyoruz, şunun yıkılma tehlikesi var ve benzeri. İki vinç 24 saat boyunca çalışıyor, asla durmuyoruz ve benzeri. Eleştirmiştim biraz açıkçası ama tabii o videoyu sırf yaptım diye göndereceğim haksızlık olmasın. Buradan bir bunları söylemiş olayım. Dediğim gibi ihmalkarlık var gibi düşünülüyordu. Bir sürü spekülasyon falan da var, bilmiyorum. Son bilgilendirme videosu olduğu için bu elimizdeki biraz daha tatmin edici oldu açıkçası. Çünkü yani görmeden etmeden video önünüze düştüğünde, pardon, görmeden etmeden bilgi önünüze geldiğinde felsefesini yapması size kalıyor bir tek ve bir tek yani fikir gördüğünüz için onu tartışıyorsunuz ama insanları birebir görmek başka bir şey tabii. Yani mesela yanlış anlamayın, şimdi de hukuk işlemiyor ülkede. Hiçbir şey kusursuz işlemiyor. Yani yanlış anlamayın, işte bir suçlunun kendini aklaması iki kelimesine bakıyor hani falan. Sistemdeki açık yüzünden. Ama yine de hani bunların dışında baktığınızda çocuğun hani ben sadece anlattığım durum, hani lütfen ortalığı karıştırmayın demesi falan tabii biraz referans ama yine de tabii bir insanların kafasında bir soru işareti varsa bunların giderilmesi lazım. Taha'nın çünkü hesapları aktif deniyor. Hesaplarını birileri kullanıyor, birisi kullanıyor deniyor. Artık kimse işte yok ablasının sevgilisi deniyor, sevgilisi yok diyor başkaları falan, bir sürü şey. Biri çıkıyor gidiyor kanalını bana satmıştı. Diyor ki asla satmaz çünkü tek umudu ve gelir ve ekmek kapısı o. Yanlış anlamayın yani böyle soru işaretleri varken de çok başka şeyler de var açıkçası. Onları daha sonra konuşuruz diye saklıyorum. Biraz da özel hayat mahrem olduğu için. Neyse bu kadar konuşayım. Çok suyu bulandırmayayım ben. Ama muazzam oldu. Yani bu Czn Burak'tan bekliyor Taha hakkındaki durumu bilgilendirmeyi herkes. Bu Dilan Polat'tı. Dilan Polat niye bilmiyorum kendini bir geri çekti. Belki eleştirilince ya da spekülasyonlardan dolayı hiçbir fikrim yok. Tam olarak emin değilim ama Czn Burak sağ olsun ilgileniyor ve herkes hani Taha konusu hakkında herkes farklı farklı şeyler söylerken biri diyor ölmüş, biri diyor yok bilmem ne. Herkes o yüzden hani oraya giden ve işte ilgilenen Czn Burak olduğu için ondan bekliyor haberi ve daha bugün gelmiş Allah'tan.
Özellikle dediğim gibi yani videonun yarısı başka ama videonun diğer yarısı daha da başka oldu benim için. Çünkü tüm soru işaretlerim çözümlendi açıkçası. Çünkü ben de diyordum yani köy diye araç bile gitmemiş oraya. İşte çağırıyorlar ki gelen giden yok. Dilan Polat kendi vinç falan gönderiyor herhalde. Tır diyordum da o yanlış oldu yani. Tır çıktı ağzımdan. Vinç herhalde götürmüş, göndermiş, yollatmış ve benzeri. Yani bir hafta boyunca nasıl çıkartılamaz falan diyorsun ama tabii durumu biraz daha ikinci partta güzel izah ettikleri için hani evleri böyle yan yana gösterip, çünkü tek bir yeri göstermişlerdi ilkinde. Diyordum ki yani bu kadar da kötü gözükmüyor falan. Ne olur kızım iki dakika dur. Ama yan yana adam akıllı çektiğinde baktığında anlıyorsun durumu. İzah eden de daha iyi izah ediyor açıkçası. Yani en son konuşan. Çok da bir şey diyemiyorum. Yani 7-8 güne ihtiyacımız var deniyor. Artık ölüsü mü çıkacak, sağ mı çıkacak Allah'ın bileceği iş. Yani hiçbir fikrim yok. Ama herkes yaşayacağını umut ediyor. O yaşasa diğerlerinden biri ölmüş olacak. Çünkü 2 tane canlı var deniyor. Artık diğer binadan mı oradan mı onu da bilmiyorum. Mantıken öldü açıkçası ama herkeste bir umut var yani. Çünkü çok erken bir kayıp yani. Çok da böyle zamansız gerçekten. Bu kadar çabalıyorken, zirveye çıkmaya çalışıyorken, bu kadar istikrarlıyken ve hak ediyorken hani iyi yerlerde olmayı olacak şey değil. Bu arada şunu söyleyeceğim. İhmalkarlık yok demek değil tabii bu. Onu çok net bir belirteyim. Sadece Taha'nın evi hakkında niye bu kadar geç kalındığı, niye bu kadar uzun sürüyor? Niye bir türlü hani bir enkaz, hani o yığınlar çıkartılamıyor? Niye 2-3 insan kurtarılamıyor ve benzeri? Çünkü çoğu insan aslında soğuktan donarak öldü. Yaralı olanlar da yardım beklerken öldü. Yardımlar çok geç geldiği için veya asla gelmediği için. Bir sürü insanın paylaşımı var bu konu hakkında maalesef. Yani ihmalkarlık zaten en başında müteahhidinden tut belediyesine kadar, işte hükümete kadar, bu depremle alakalı her şeye kadar var. Sadece Taha konusu hakkında hani hiçbir düzgün bilgi yok, hiçbir doğru bilgi yok. Herkes farklı bir şey söylüyor. Kimi diyor yaşıyor, kimi diyor öldü, kimi diyor evinde, kimi diyor halasının evinde, kimi diyor saklanıyor, kimi diyor bilmem ne. Neredeyse açıkçası öyle bir noktaya gelindi ki yani ailesi öldürdü denilecek neredeyse o noktaya geldi. Çünkü bir tane arkadaşı çıktı. Eğer başıma bir şey gelirse bunu hakkımı savunmak için söylersin demiş bir arkadaşına. Ha, prim için böyle bir yalan söylenir mi soru işareti bu arada ama hani onu üzücü bir konu bu. Üzücü bir konu bu şu an.
Cinsel yöneliminden ötürü ailesi onu sevmiyormuş. Bu arada da dakika dolsun diye konuşacağım. Hani bunu burada konuşmayacaktım ama dakika dolsun diye burada söylemiş olayım. Öyle toparlayayım. Ya, Taha böyle bir şey söylemiş bu arada da. Yani deprem ailesi çıkartmadı tabii, ondan bahsetmiyorum ama bu depremden önce sözde Taha bir arkadaşına işte ben muhtemelen eşcinsel, işte ben eşcinselim, ailem bunu biliyor ve yadırgıyor, yargılıyor ve hani o yüzden beni bir sevmiyorlar, dışlıyorlar ve benzeri ve başıma bir şey gelirse benim hakkımı savunun gibisinden bir söylemi, paylaşımı bir şey olmuş. Yani o yüzden zaten insanlara çok tuhaf gelmiyor. Yani tek başına bir çocuk, en küçük çocuk ve tüm aileme ben bakıyorum diyor. Hani sonuçta röportajlara çıktığında değer gören insanla görmeyen insan farkı illaki vardır ve hissettiriyordur yani sonuç olarak değer görmediğini. Ben de eleştiriyordum bu arada yani hani kendini düşün biraz bireysel, ayaklarının üzerinde dur, sen bakmak zorunda değilsin. Hani hiç yardım etmezsin değil ama hani yani bir evi şuradan şuraya götüren alttaki tekerlek olmaya da gerek var mı? Bu kadar gencecik çocuksun ve benzeri. Benim de eleştirdiğim bir konuydu. Hani o yüzden affedersin. İşte ablası aslında Taha ikinci gün öldü ama ablası prim yapmak için öldüğünü saklıyor. 5 gün boyunca neredelerdi yok hesaplarına biri girmiş. Yok hesabını satmış meğer depremden önce çok daha önce falan filan. Hani bir yerden para gelsin diye yani çocuk ölse bile bir yerden para gelmeye devam etsin diye böyle bir alengire girebilirler mi? Fikir olarak girebilirler diyebiliyorsun. O yüzden birileri çıkıp da ortalığı bulandırmayın lütfen falan filan dese bile insanların bir belirsizlik varken aklında soru işareti oluyor ister istemez. Kimseye de yargılayamayız bu konu hakkında. Çünkü yanlış anlamayın, diyelim ki böyle bir suç var. Hiç mi o zaman konuşmayalım? Hep de birilerinin yanına kar kalsın yani böyle de olacak değil tabii ki. Taha eğer öldüyse de hiçbir pencere, perde açılmayacak, aralanmayacak. Hani bu böyle bilinmez bir şey gibi kalacak. Sadece bir söylemek istedim hani dakikada da olsun diye böyle konuşmuş gibi oldum. Enteresan şeyler var işte yani yok 5 gün neredeydiniz, yok babası nerede olduğunu bilmiyor, yok biri halasında diyor, biri evinde diyor, biri ilk gün aslında çıkartıldı diyor, ikincisi başkası diyor, ikinci gün aslında öldü o diyor. Herkes bir şey söylüyor sonuçta ispatı yok, bir şey yok ama bu kaosun sebebi aslında hükümet yani anlatabiliyor muyum? Konu oraya bağlansın en son yani. Yani geçip de böyle piyonları konuşacak değiliz bu kadar.